Başladık. Son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözere, modern Fizikoli'ye hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, herkese hayırlı günler, bol güneşler. Önce şu şeyi devreye sokalım. Efendime söyleyeyim, neydi bu? Heh, tamam. Bluetooth inşallah devreye girmiştir. Cisim aynı hızla yatay. Burada hareket büyütmeye çalışıyorum. Evet. Büyüyor. Topa uyguladığı itmenin yönü ve değeri nedir? Şimdi topa uygulanan itmenin yönü ve büyüklüğü momentum değişimine eşit midir? Eşittir. Bak burada çizgi de varmış. O iyi olmuş. Ha, şu bizim ilk momentumumuz. Doğru mu? İlk momentum P ilk. Şu bizim son momentumumuz P son. Momentum cisme uygulanan itme momentum değişimine eşit. Momentum değişimi de neydi anam babam? P son eksi P ilk. Doğru mu? O zaman peki bunun pratik yöntemi neydi? Başlangıç noktalarını birleştir. P ilkten P sona çizelim anam babam. Aha çizdik. Bu kadar. Evet işte görüldüğü gibi bu açı ne oldu? 30. 30 30 burası 60 oldu mu? Bir ikizkenar üçgende tepe açısı 60 ise diğer kenarda görüldüğü gibi 60 60 olacak. O zaman şurası MV, burası MV. İşte şu momentum değişimi cisme uygulanan itme, o da MV. Görüldüğü gibi yüzeye dik Adıyaman diyoruz. Evet. Burada cevap şıkkı bu. Heh. Şurada ben zannettim o cevap şıkkı. Cevap şıkkı değilmiş. Evet. 2. Bir Adana. Evet. Cevabımız doğru. Sıkıntı yok. Şimdi 2 cevap şıkkı gözüktü. Denizli ama biz görmedik. Şimdi anam babam. Yüksek bir kuleden serbest bırakılan bir cisim bir süre sonra iç patlamayla iki parçaya bölünür ve parçalardan biri şekildeki gibi yatay atış hareketi yapıyor. Evet, şu yatay atış hareketi yapmış. Evet, ikinci parça nasıl bir hareket yapar sence? Sen ne diyorsun? P ilk eşittir P son olmalı değil mi? İlk momentumumuz böyle aşağı doğru var mı? Peki ikinci momentumumuz bir şöyle mi? Artı diğerini bulmak istiyorum. Diğerini bulmak istiyorum. Şimdi o zaman anam babam bir kere ilk momentum yatayda yoktu değil mi? O zaman şu momentumun bir, bunu sıfırlayacak bir momentum olmalı. İki, aşağı doğru momentum olmalı. Bu ikisinin de bileşkesi olsa olsa 4 Denizli. Mevzuyu anladık mı? Bak bu çok güzel bir soru. Önemli bir soru.
Evet. Do you understand? Geçiyorsun. Geçiyorsun. Evet. Geçtik. Şimdi ne diyor? Sürtünmez yatay düzlem üzerinde şekilde gibi hareket eden cisimlerden KL'ye çarptıktan sonra 2 metre bölü saniye hızla hareket ediyor. Çarpışmada cisimlerin kütleleri değişmediğine göre L cisminin çarpışma sonrasındaki hızının büyüklüğü nedir? Şimdi anam babam momentumun korunumunu yapacaksın ya. P ilk eşittir P son diyeceksin. Evet. Bir yönü artı aldım. Diğer yönü eksi. İkisi de artı yönde gidiyor. P ilki yazalım. 1 çarpı 10 mu? 10. Artı 4 çarpı 2 8. Eşittir. K çarptıktan sonra hızı neymiş? 2 metre bölü saniye. Eksi 2 dememiş. Demek ki aynı. 2 çarpı 1 2 artı L'nin son hızı 2 çarpı VL üssü. Evet. Şurası ne yaptı anam babam? 18. 18'den 2 çıktı. 16 eşittir 2 VL üssü. Her iki tarafı 2'ye böldüm. 8. Evet. Mevzu bu. Geldik empatik sorulardan. Ne diyor? Şekildeki gibi hareket eden cisimler merkezi ve tam esnek çarpışma yapıyorlar. Güzel. Şimdi bakıyorum. 4 çarpı 1, 1 çarpı 4. Yani momentumları eşit büyüklükte ve zıt yönde mi? O zaman geldikleri hızlarla geri dönecekler güzel kardeşim. Yani bu ne yapacak? Eksi 4. Bu ne yapacak? Artı 1. O halde eksi 4 artı 1 Ceyhan. Geldikleri hızlarla geri dönecekler diyoruz. Evet. Ve geçiyoruz. Ne demiş? Sürtünmeler önemsemde yatay düzlemde sabit hızlarla ilerleyen X, Y cisimlerine sırasıyla, evet, buna göre eşit sürede durduruluyor. O zaman buna uygulanan itme 2F'te, buna uygulanan itme F'te mi? O zaman bu momentum değişimi 2F'te. Bunun momentum değişimi F'te. Kesinlikle doğru. Cisimlere birbirinden farklıdır. %100. Cisimlerin hız büyüklükleri nereden bileyim? Çünkü bu itme momentum değişimine eşit. M çarpı delta V. Evet değil mi? Şimdi Evet, burada biraz bir düşünelim. Evet. Şimdi itmelerin farklı olduğu Allah'ın emri. Bu itmelerin farklı olmasının nedeni kütlelerinin farklı olması veya ilk hızlarının farklı olması olabilir. Güzel kardeşim. Bundan dolayı cevabımız yalnız bir Adıyaman. Bunlar hakkında kesin bir şey söyleyemem. Ha, momentum değişimi kesinlikle bak bu FT delta P ise bu 2 FT, bu 2 delta P. Yani momentum değişimleri kesinlikle farklıdır. X'in momentum değişimi daha büyüktür. Çünkü uygulanan itme daha büyüktür. İtme neye eşitti? Momentum değişimi. Evet. Güzel. Momentum değişimi. Evet sevgili arkadaşlar, gençler falan filan, genç kalanlar. Sürtünmesi önemsenmeyen yatay düzlemde O noktasında durmakta olan bir cisim T eşittir 0 anında iç patlama sonucu iki eşit parçaya ayrılıyor. Parçalardan biri T anında şekildeki noktadan geçiyor. Vay anam vay. Evet. O noktasında dururken bir tanesi nereden geçiyormuş? K'dan geçiyormuş. Diyor ki diğer parça T anında L noktasından geçer. Diğer parça 2 T anında M noktasından geçer. Parçacıkların momentum büyüklükleri birbirine eşittir. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi anam babam bir kere momentumun korunumundan başlangıçta burada duruyorken iki parçacığın da momentumu bir kere eşit büyüklükte ve zıt yönde olacak değil mi? Yani şöyle böyle, böyle gitmişse anam babam iki eşit parça ayrıldığı için diğeri de mecburen buna zıt yönde gidecek. Kütleler aynı olduğuna göre hızları da aynı olacak. Kütleler de aynı. O zaman hızların büyüklüğü de aynı. O zaman T sürede bu iki köşegen gitmişse bu da iki köşegen gidecek ve L'ye gelecek. Doğru ve mutlaka bunların momentumları eşit büyüklükte olacak. Yani hiçbir şeye bakmadan şunu söyleyebilirsin. Hiçbir şeye bakmadan parçacıkların momentum büyüklükleri birbirine eşit. Bu Allah'ın emri. Çünkü momentumun korunumu. Eşit büyüklükte ve zıt yönde olacak. O halde cevabımız 1 ve 3 diyoruz. Efendime söyleyeyim. O da nerede? Denizli. Tamam. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Ne diyor? Yatay ve sürtünmesiz düzlemde T eşittir 0 anında şekildeki K ve L noktalarından efendim sabit ve X ve Y hızlarıyla geçen M kütleli X, Y cisimleri T süre sonra N noktasından merkezi ve tam esnek açıyor. Evet.
Şimdi nerede yapıyormuş? N noktasında. Kardeşim o zaman bu 2 birim yol aldı, bu 1 birim. O zaman bunun hızı 2V, bunun hızı V değil mi? Kütleleri de eşit değil mi? Şimdi buna göre Y cismi NP arasını kaç T sürede geçer? Şimdi buraya geldi. Y cisminin hızı 2V olmayacak mı? Eğer buradan buraya T sürede gelmişse V hızıyla, 2V hızıyla T bölü 2 sürede gelecek. Yani 1 bölü 2 olacak. Merkezi ve tam esnek çarpışmada kütleler eşitse hızlarını birbirine aktarırlar. Yani çarpıştığında Y 2V hızıyla, X V hızıyla hareket edecek. V hızıyla aynı yolu T sürede almışsa 2V hızıyla T bölü 2 sürede alacak. Ha, güzel bir soru. Hem biraz momentum hem hareket mevzusuna da hafiften girmiş. Evet. Bak mesela bu itme momentumda iş güç enerjiyi bileceksin, atışları bileceksin. İşte iş güç enerjide atışları vesaire, yani mekanik tabi böyle birbirini sürekli destekliyor. 3 saniye sonra iç patlama sonucunda 1 ve 2 kilogramlık parçalara bölünüyor. 1 kilogram kütleli cisim serbest düşme hareketi yaptığına göre diğer parçanın hız büyüklüğü yaptığı hareket ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet. Şimdi anam babam buraya dikkat. Bu önemli bir soru. Şimdi bu vatandaşı attık, doğru mu? Patlama olmasaydı buraya düşecekti. Bunun düşey hızı ne? 30 mu? 3 saniye sonra tam tepe noktasında olur mu? Tam tepe noktasında. Evet. Şimdi 1 kilogram kütleli cisim serbest düşme yaparsa buraya geldi mi? 1 kilogram. Evet. Şimdi anam babam bunun buradaki ilk momentumu P ilk eşittir. Bunun yatay hızı Vx eşittir 40 değil mi? 3, 4, 5 üçgeni. O zaman P ilk eşittir 30 çarpı 40 değil mi? Ne 30 çarpı 40 ya? Bunun kütlesi 3 kilogram. Sen de evet diyorsun ha. 3 çarpı 40. Evet. Şu boyutu biraz küçülteyim. Evet. 3 çarpı 40. Tamam, o da eşittir. M çarpı 0 değil mi? Artı 2M çarpı V diyelim. Vx diyelim. Zaten bu 0 gitti mi? Gitti. Ben bu 3M'de. M'ler de gider. Tamam. Burası kaç oldu? 120. 122'ye böl. 60. Ha, demek ki anam babam diğer parça 60 metre bölü saniye hızla ne yapacak? Yatay atış hareketi yapacak.
Evet. 60 metre bölü saniye hızla yatay atış hareketi, yani görüldüğü gibi 4 Denizli diyoruz. Çok da güzel bir soru yani, değil mi? Güzel bir soru. Evet. Tork denge koşulları demiş. Burada duralım. Evet sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu kadar momentum sorusu yeter değil mi? Fazla tıraş cildi bozar. Güle güle.